Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Barbie bebeklerimi tanıtacağım. Bunları yeni aldım <laughs> demeliyim. Şu vardı. Bunu daha yeni aldım. Aslında kıyafetlerini değiştirdim. Bu, bunu daha yeni aldım. Şimdi buradan bütün Barbie bebeklerimi çıkaracağım. Bazılarını boyamış <laughs> bebekken. Şöyle dizeyim ben. Sonra göstereceğim. İyi. Yapışmış. Heh. Ben hemen dizeyim, sonra göstereceğim. Evet arkadaşlar, hepsini dizdim. Hadi ilk önce baştan başlayalım. Burada böyle gelinlikli Barbie'm var. Çok güzel bu Barbie. Böyle ekremi var. El, el ekremi. Bacaklarının eklemi yok. Bir iki tane Chelsea var. Bu sarı saçlı, bu da kahverengi saçlı. Böyle bir tane bacaktan eklemli bir bebeğimiz var. Burada eklemli olmayan ama deniz kızı gibi. Ben bunu böyle giyindirdim. Böyle çok güzel bir Barbie'miz var. Burada normal iki tane Barbie'miz var. Orijinaller. Şu da orijinal. Bu orijinal mi değil bilmiyorum. Bu da orijinal olmalı. Bu orijinal değil ama eklemi var. Gördüğünüz gibi. Burada çok <laughs> sahte gözüken, evet zaten sahte olan bir tane böyle Barbie bebeğimiz var. Burada gerçek Elsa var. Böyle burada sahte Elsa var. Bunun şarkısı çalıyordu ama pili bitmiş. Böyle Barbie bebeklerim var. Tanıtım bu kadardı. Umarım sevmişsinizdir. Görüşürüz. Bay bay. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.